Öncelikle tüm Türkiye'ye büyük geçmiş olsun demek istiyorum. Maalesef çok büyük bir afatla karşılaştık. On binlerce canımız yitip gitti maalesef. Hayatını kaybetti. Çok büyük bir acı yaşadık millet olarak. Bunun etkisini tabii atlatmak zaman alacaktır. Burası Pınarbaşı Mesire Alanı. Burada bir çadır kentin sorumluluğunu yapıyorum ben. Burada yaklaşık 1050 civarında vatandaşımız, depremzedemiz ikamet ediyor, burada kalıyor. Biz burada sürdürülebilir bir hayat kurmak, en azından konteyner kentler inşa edilene kadar kurmaya gayret ediyoruz. Yaklaşık 300'ün üzerinde dolu çadırımız var. Toplam kalan sayısının birinin üzerinde olduğunu ifade etmiştim. İşte lavabomuzdan, duşumuza, çamaşırhanemizden, berberimize kadar, çocuk oyun alanlarımıza, gezici kütüphanemize kadar hayatı normal standartlarına kavuşturmak için diğer mesai arkadaşlarımızla birlikte gayret ediyoruz. Öncelikle tabii milletimizin kadir şinaslığına takdir etmemek mümkün değil. Gerçekten ne kadar övsek, iltifat etsek eksik kalır. Ben ilk günlerden itibaren buradaydım. Buraya gelen yardım sayısı, gelen tırlar ama aklınıza gelebilecek her türden inanılmaz bir kadir şinaslık örneği sergiledi milletimiz her zaman olduğu gibi. Gerçekten duygulanmamak mümkün değil. Sadece maddi olarak değil, burayla hiçbir bağı olmayan, hiçbir alakası olmayan uzaktan yakından bir sürü insan buraya gelip gönüllü olarak nasıl yardımcı olabiliriz, nasıl faydalı olabiliriz, nasıl yaraları birlikte sarabiliriz diye gayret ettiler. Ben en baştan beri buna şahitim. Bundan 3-4 gün öncesine kadar hava şartları da maalesef çok olumsuzdu. Biz gece yarıları eksi 25'lere kadar gördük. Gün içerisinde de hiçbir zaman artıya çıkmadı. Bununla mücadele ettik. Peki hayat nasıl daha normalleşecek diye sordunuz. Çadır kentlerin bir sonraki aşaması konteyner kentler kurulacak. Onun için de yoğun bir çalışma zaten burada devam etmekte. Tabii net bir süre vermek şu an benim için doğru olmaz. Ama en kısa zamanda oraların faaliyete geçmesi için çabalanıyor. Zannedersem önümüz haftadan itibaren artık başlayacaktır diye düşünüyorum.